Tanyıldızı Sigorta kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yat sigortaları ile ilgili, tekne sigortaları ile ilgili bazı bilgiler vereceğim. Yatın tanımıyla başlamak istiyorum. Yelkenli sandaldan kotra ve lüks yatlara kadar birçok değişik özelliği olan tekneler yat kapsamında kabul edilmekte. Kürekli sandal, dıştan takma motorlar bile artık yat kapsamında kabul edilerek sigortaları yapılmakta. Dünyada ve Türkiye'de marina ve yat sayılarına baktığımızda dünyada 16.000 marina varken Türkiye'de bu sadece sayısı 25. Yine dünyadaki yat sayısı 4 milyon 800 bin civarındayken Türkiye'de 10-12 bin yat bulunmakta. Yat sigortası nedir? Geçtiğimiz yüzyılda İngiliz sigortacıları konuya açıklık getirmek ve uygulamaları standartlaştırmak amacıyla bu alanda teminat sistemini geliştirip yat clauses teminatlarını bulmuşlardır. Türk sigorta piyasasındaki sigorta şirketleri tüm dünyadaki bu uygulamayı takip etmektedirler. Sigorta fiyatını etkileyen kriterlerin arasında bir sürü neden var. Teknenin yapım tarihi, yapım tarzı, sürati, yatma dönemi, markası, motorların gücü, yapım yılı, teknenin sahibinin deneyimine ve hasar geçmişine kadar bir sürü kriter teknenin fiyatlarında etkili oluyor. Yatın poliçesini yansıtabilecek indirim kriterlerinde otomatik yangın söndürme sistemleri, ek güvenlik ekipmanları, teknecilik eğitim kursları, tekne sigortalarının sürekli yapılması gibi teminatlarda indirim kriterlerinde mevzu bahis oluyor. Otomatik yangın söndürme sistemi olmadan artık teknelerdeki makine hasarlarına da kesinlikle teminat verilemiyor. Türkiye'deki muafiyetler %0,5 ile 2 arasında değişmekte. Genelde 0,5 ile 1 arasında veriliyor ama teknenin riskine göre, yaşına göre, hasar durumuna göre bu %2'ye kadar çıkabilmekte. Fırtına, yıldırım, deprem, volkanik patlama, karaya oturma, çarpma, alabora olma, korsanlık gibi ek teminatlarımız da bulunuyor. Yatta meydana gelen kayıp ve hasarlar da teminat altına alınmış durumda. Şaftların kırılması, hiçbir hasar çıkmasa dahi bir oturmadan sonra sırf karinanın kontrolü amacıyla makul surette yapılmış masraflar, 17 deniz mili aşan ve speedboat şartlarına tabi olan teknelerdeki teminatlar, yelkenlerin koruyucu brandaları, rüzgarla yırtılması ek teminatlarla satın alınabiliyor. Hırsızlık yine teknenin, yatın ek teminatlarından bir tanesi.
Üçüncü şahıs sorumlulukları çok önemli. Teknelerdeki en iyi teminatlardan bir tanesi ve yüksek olması gereken teminatlardan bir tanesi. Çünkü ne kadar ücreti olan, fiyatı olan bir tekneye çarpacağınızı ya da hasar meydana getirebileceğinizi bilemiyorsunuz. Onun için üçüncü şahıs teminatları ile birlikte maruz kalabileceğiniz hukuki sorumluluklar da çok önemli. Yatın liman, rıhtım, iskele, fener gibi hareketli veya sabit cihazlara, telefon, telgraf kabloları gibi hareketli ve sabit cihazlara vereceği zararlar, enkazın kaldırılması, bazı hukuki savunma masrafları, sigortalının sorumlu bulunmadığı hallerde dahi yatın enkazının çıkarılmasına ilişkin masraflar da teminat altında. Kişisel eşyalar, teknenizde bulunan kendinize ait ve üçüncü şahıslara ait kişisel eşyalar da sigorta edildiğinde ek teminatlarla teminat altına alınabiliyor. Üçüncü şahıs sağlık sorumluluk sigortaları da var. Tekneniz hareket halindeyken veya tekneye biniş iniş esnasında teknenizdeki üçüncü şahısların başına gelebilecek her türlü kazada ferdi kaza tedavi masrafları poliçenize dahil edilebilir. Herhangi diğer bir sağlık sigortası tarafından ödeme yapılabilecek durumlarda ödeme yapılmaz. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Teknenin yakıt sızdırması önemli teminatlardan bir tanesi. Özellikle Ege Denizi'nde Yunanistan hükümetinin istediği bir Yunanistan klozu var teknelerde ve o kloz verilmeden ve İngilizce basımı olmadan hiçbir Türk teknesi, yatı Yunan karasularına giremiyor. Çünkü orada üçüncü şahıslar, çevre kirliliği, deniz kirlenmesi gibi teminatları istiyorlar. Tekne çekme kurtarma teminatları da önemli teminatlardan biri. Denizde seyahat ederken tekneniz hareketsiz kaldıysa ve onu bir limana yanaştırmak gerekliyse poliçenize sağlanan ek teminatınız ile bu çekilme işlemleri sigortalanabilmektedir. Çekme ve kurtarma işçilik tutarları tekne sudayken ve işlemez duruma geldiği saat dilimi içinde ve o an bulunduğu noktada yapılan tüm çalışmaları kapsamaktadır. Sigortasız tekne kapsamı da ek teminatla satın alınabilecek önemli teminatlardan bir tanesi. Olağanüstü haller, yine harp benzeri rizikolar, grev, lokavt, halk hareketleri, tevkif, alıkoyma ve benzeri haller ile teröristlerin ve politik amaçlı kişilerin neden olacağı rizikolar ilave prim ile teminat altına alınmaktadır. Tekne yarışları da çok önemli bir teminat. Sigortalılarımızın teknelerinin yarışa katıldığı zamanlarda nasıl olsa benim yat klozum var, yat teminatım var diyerek yarışları teminat altına almayı unutmamaları gerekir. Çünkü tekne yarışları ek bir teminatla, ek bir klozla satın alınabilecek bir teminat.
Makine hasarları da öyle. Tabii buna şirketler ciddi incelemeler yapıyorlar. Daha önce de söylediğim gibi yangın söndürme sistemleri, püskürtme sistemleri, bunlara çok dikkat ediyorlar. Ve teknenin bakımları, makinenin bakımları, periyodik bakımlar, teknenin yaşı, bu teminatları vermekte de çok önemli koşullar gerektiriyor. Bugün size 2020 yaz sezonunun sonuna geldiğimizde Tanyıldızı Sigorta sayfamızdan şunu söyleyebilirim. 1-1,5 aylık sürecimiz daha kaldı tekne mevsiminin bitmesi için. Teknelerimizi marinalara, yat limanlarına ve karaya çekeceğiz. Burada da teminatlara çok dikkat etmemiz lazım. Özellikle karaya çekilen teknelerin karaya çekildiği süreçte ne zaman karaya çekileceği, ne zaman tekrar denize indirileceği, karaya çekilirken ve indirilirken başına gelebilecek hasarları ve bu süreçte bakım amacıyla yapılan karada kalan sürecin de sigorta şirketlerine bildirilmesi ve ek bir teminatta onun da teminatta olabilmesini sağlanması gerekmektedir. Bunu da unutmamanızı rica edeceğim. Siz de tekne sigortaları ile ilgili sorularınızı yoruma bırakın, biz de cevaplayalım. Buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.